Siz büyük imparatorumuz Jül Sezar, bu hanımla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz istedikten sonra ben de bu nikahı her türlü kıyarım artık. O zaman sizleri karı koca ilan...
Durun! Ben bu nikaha kıyılmasına izin veremeyeceğim. Sezar Efendi, sen acaba kendini ne sanıyorsun? Sen öyle beni... Sen beni acaba ezip durduğun Galyalılarla mı karıştırdın? Bana o güçlüyüm ben pozları falan sökmez. Benim adım Mecnun Çınar. Ben bu oyunu bozarım hacı.
Ya İsmail biraz ya kız kaçırmaya geldik Sezar'dan, biraz sert ol.
Sert.
Evet.
İsmail abi Allah aşkına ciddiyet. Ne olursun Roma'da düğün bastık şu an. Abi düğün bastık Roma'da, ne o ya? Lütfen çok havalı girdim ya. Ben bu oyunu bozarım.